Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat. Uzun bir aradan sonra video çekmeye devam ediyoruz. Cihazımı zaten biliyorsunuz. Cihazım Kaabo Mantis on. iki bin motorluk bir cihaz ve dört bin pik gücü olan muhteşem bir cihaz. Cihazıma çok güzel eklentiler yaptım. Bu arada biliyorsunuz hoparlörüm patladı. Yani bozuldu daha doğrusu. İlave olarak şu an bunu kullanıyorum. Bu da güzel. Çok güzel sesi var. Buna da do- doyum olmuyor. Dün ne yaptım? Scooter modifiye evinde şu kapakları almıştım EcoVolt'tan. Bunları taktım. Sağ olsun hakim ustamız halletti. Çok güzel de oldu. Ve şuraya kırmızı bir pullar yaptık. Çok harika gözüküyor. Muazzam oldu. Frene basınca şu an burası aydınlık olduğu için pek görünmüyor ama karanlıkta olarak güzel gözüküyor. Ben videoyu atacağım zaten, çektim dün akşam. Bunları da bana Yasin Usta'm vermişti hediye olarak. Dört tane. İki burada, iki orada. Bunda zaten pek bir şey yok, biliyorsunuz bunu. Üzerine örttüğüm örtü var. Komple üzerine kapattığım. Altında zaten bataryam var. Şu iki tane üçlü lambayı ilave ettiğim ve iki tane kornayı bağladığım batarya var. Buraya bu ışığın aynısından almıştım. Bu Westway. Alttaki de Newboller'dı. E, şu an evde o. Şarja koymuştum. İkisini de kullanıyorum. İkisini de Temu'dan almıştım. Çok güzel gözüküyor. Zaten ilave olarak Marintus takımımız var biliyorsunuz. Bunun bir tanesi korna, bir tanesi ışıkları yakıp sönüyor. Zaten bunu biliyorsunuz. Biri Eco, biri Turbo, biri single, biri dual. Yani biri tek motor, biri çift motor. Bir de yavaş ve hızlı şekilde olacak şekilde ayarlanmış. Şu tuşların sadece ışıklı komple açma, kapatma ve sinyal yanıyor. Korna zaten korna olmadığı için korna da bağlı değil. Bunu da Temu'dan aldım. Ben de önceden şöyle ikili şekilde vardı. Burasında ve burasında uzatma yoktu. Evde zaten o. O yüzden bunu aldım. Bunu kullanıyorum. Burayı pek sabitlemedim çünkü bazen sağ sol